Kalk! Kalk! Cemal, sen de kalk.
Lan insan bir günde öperek uyandırır be.
Bir şey mi dedin asker?
Hı? Aa, günaydın komutanım. <clears throat> Şey diyordum. Cemal'i diyordum. Koskoca komutan gelmiş. Avazı çıktığı kadar sabah sabah kot kalk diye bağırıyor. Adamın umurunda değil ya. Sanki öperek uyandıracağız takayı.
Cemal!
Müjde.
Cemal!
Müjde.
Vedat? Neden uyanmıyor arkadatın?
Dediğim gibi komutanım. Arada sırada böyle çok özleyince devreleri atıyor. Öpmeden uyanmıyor bu.
İyi. Öp o zaman.
Ne? Ben mi?
Yok ben. Tabii sen.
Ya yapmayın komutanım ya.
Madem tethiti koydun, tedaviyi de uygula. Öp de uyandır arkadaşını.
Dönün lan önünüze.
Hadi.
İmdat!
İmdat! Ulan ne oluyor?
Dur, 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 dur. Fare! Hem de öküz kadar!
Teessüf ederim komutanım.
Fare! Fare gördüm. 6,5 dakika sonra hepinizi içtimada göreceğim. Gecikeni yakarım, ona göre. Bu arada koltukta fare var. Bunun hesabını sormayacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. 6 dakikanız kaldı. Hadi! Sallanın bakayım.
Ulan niye uyandırmışsın komutancığım ulan? Bak niye haberimiz?
Susun lan! Susun lan! Bizden razısın!
Ulan niye uyandırmışsın buraya ben?
Günaydın komutanım.
Günaydın Levent.
Kahve?
Yok, Ömer'e söyledim, getirir şimdi.